Bugünkü yolculuğumuz Gaziantep İslahiye İdilli Köklü yoluna doğru. Yaklaşık bin metre, bin yüz metre bir rakıma çıkacağız. Yine yolculuğumuz esnasında bisikletin performansı, bisikletin özellikleri hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Yaklaşık yirmi kilometrelik bir yokuş çıkmış olacağız. Bisikletimiz kırk sekiz volt on altı amperlik bir bataryaya sahip, L G batarya ve anlık bin beş yüz watt, seride ise bin wattlık bir güce sahip. Elektrikli bisikletimizi ister el gazıyla isterse pedal destekli olarak kullanabiliyoruz. İki özelliği de var. Şurada bir mola verelim. Elektrikli bisiklet kullanırken dikkat etmeniz gereken bazı hususlar vardır. Bunları yol boyunca değinmeye çalışacağım. Elektrikli bisiklette en önemli şey bataryadır. Eğer bataryanızı uzun ömürlü kullanmak istiyorsanız yüzde yirmilerde tam bitmeden şarj edebilirsiniz.
İlk kalkışlarda muhakkak kademe bir ile kalkış yapmaya çalışın. Kademe iki ve kademe üçü hareket halindeyken kullanmanızda fayda var. Şu an yüzde on beş yüzde yirmilik bir eğimimiz var. Burayı çıkarken pas bir, pas iki ya da pas üç kademe olarak da böyle düşünebilirsiniz. Rahatlıkla çıkabilirsiniz. Elektrikli bisikletlerde hız arttıkça menzil ya da gideceğiniz mesafe kısalır. Yolculuklarınız daha uzun sürmesini istiyorsanız, yani bisikletinizin menzilini uzatmak istiyorsanız ya bataryanızı güçlü alacaksınız ya da düşük hızlarda pedal destekli kullanmanız gerekecektir. Bana göre elektrikli bisikletlerdeki en önemli şey gittiği mesafedir. Ne kadar uzun giderse o kadar keyifli oluyor. Gittiğiniz yolu hesaplamaktan kurtuluyorsunuz. Önemli olan kat edilen mesafe. Bu yüzden bataryanızı ne kadar güçlü alırsanız sizin için o kadar iyi olacaktır. Hem mesafe hesaplamasından kurtulmuş olursunuz, hem de keyifli yolculuklar sürersiniz. Bisiklet kullanmak hobi işidir. Sevmeyen kullanamaz.
Bisiklet kullanarak manzaranın içinde bu doğa güzelliklerini yaşaya yaşaya, hissede hissede gidiyorsunuz. En güzel yönü bence bu olsa gerek. Daha öncesinden elektrikli bisikletim yoktu. Yine ben bu yollardan gidiyordum. Sadece elektrikli bisiklet çok kolaylaştırdı bu işimi. Biliyorsunuz iki çeşit elektrikli bisiklet var. Birincisi katlanır fabrika çıkışlı. İkincisi bisiklete sonradan kit takılan elektrikli bisikletler. Benim bisikletim kit takılan montajlı bisiklet, dağ bisikleti. Bununla istediğim yere gidebiliyorum ve sürmesi de çok rahat. Bu bisikleti ham yolda, dağ yollarında, patikalarda rahatlıkla kullanabiliyorum. Ee, çok hızlı gitmiyorum zaten. Burada pas birde gidiyorum. Pas birde gittiğim için gayet güzel destek veriyor. Diğer dağ bisikletimle buralarda gerek yoruluyordum, gerek zaman kaybım oluyordu. Bu şekilde kolaylaştırdı. Bu gibi dağ yollarında ya da bozuk yollarda pas bir ile gitmenizi tavsiye ediyorum. Eğer bu gibi yollarda pas iki ya da pas üç ile gitmeye kalkarsanız patinaj yapacaktır ya da tekeri kayacaktır. Kaza yapma ihtimaliniz yükseleceği için pas bir ile hem bisikleti yormadan hem bisiklete zarar vermeden keyifli yolculuklar yapacaksınızdır.
Pas bir ile yaklaşık yüz seksen kilometre şehir içinde yol yapabiliyorsunuz. Pas iki ile ise yaklaşık şehir içinde yüz kilometre, yüz yirmi kilometre size yol yaptırıyor. Bisiklet hakkında aklıma gelenlere değinmeye çalıştım. Sizin sormak istediklerinizi yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Özellikle tekrar değinmek istiyorum. Bataryanızı tamamen bitirmeden yüzde yirmilik kalan kısmında tekrar şarja takın. Tamamen bitirmemeye çalışın. Çünkü bu bataryanızın ömrünü kısaltır.